Merhaba arkadaşlar, bugün size piramit küp nasıl çözülür onu öğreteceğim. İlk önce küpü bozun şöyle bir güzel. Şu an küp tamamen bozuldu. Şurayı da şöyle şey yapalım. İlk önce sizden böyle bir şekil oluşturmanızı isteyeceğim. Kenar parçalar her renk olur. Yeşil dışında tabii ki böyle kırmızı kırmızı gelebilir. Bunun gibi denk gelebilir. Yani her renk olabilir. Yeter ki yeşil olmayacak. Şimdi devamında ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi öbürleri de ikili kalmış. Yani şöyle göstereyim. Bunlar, bunlar, bunlar. Kenarda bir parça bulacaksınız. Yeşil olacak bu. Bu yeşilin arkasına baktığınızda mavi ise bunu mavinin yanına getiriyorsunuz. Şimdi aşağı, sol, yukarı, sağ. Burası aşağı, burası yana, burası yukarı, burası buraya, böyle. Ve gördüğünüz gibi, pardon, daha olmamış. Şimdi bunun aynısını bir renk daha bulacaksınız. Mesela burada kırmızı, yeşil, yeşil, kırmızı. Bunu hemen kırmızıya götürüyorsunuz. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bunu bir kağıda piramit çizip veya algoritma okumayı biliyorsanız yazabilirsiniz. Tabii. Şimdi tekrar aynı hamle yapıyoruz. Bakalım mavi, kırmızı. Hemen o renge getiriyoruz. Ve aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Yaptığımız anda küp bitmiyor daha tabii ki. Şimdi bu şeyi her renge uygulayacaksınız ve sonunda şöyle bir şey çıkacak. Göstereceğim birazdan. Bakın şimdi. Bakalım ne üstteki renk? Kırmızı. Kırmızı.
Yanındaki renk ne? Yeşil. Demek ki bunu buraya çekeceğiz. Çünkü kırmızının gelmesi gereken yer bu. Bu yani. Bunu buraya getireceğiz. Yine aynı hamle. Ama bu kırmızıyla yeşil olması gerekiyor. Çünkü bakın üst katman gördüğünüz gibi hepsi yeşil. İlla yeşil olmak zorunda. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Bunu her zaman yapmanız gerekiyor. Yapmazsanız yani olana kadar yapmanız gerekiyor. Şimdi öbür renge geçiyoruz. Hemen bakıyoruz. Sarı, kırmızı. Getiriyoruz hemen. Yine aynı algoritma. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Evet. Şimdi son bir rengimiz kaldı. O da mavi. Mavide de aynı işlemi yapıyoruz. Bakın mavi, sarı burada. Yine aynı aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Ve gördüğünüz gibi son iki renk kalıyor burada da. Şöyle şunu çevirelim de. Şimdi tekrar bir saniye. Bakın. Yeşil, mavi. Yine aşağı, sol, yukarı, sağ. Şimdi tekrar bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir mavi eksik gördüğünüz gibi. Bu maviyi de tamamlıyoruz şurada. Hemen maviyi bulduk. Mavi, kırmızı. Yine aşağı, sol, yukarı, sağ. Aşağı, sola, yukarı, sağ. Aşağı, sol, yukarı, sağ. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi küp bitiyor. Ama bu benim şu an tam olarak şansım oldu. Size bir örnek daha göstereceğim. Bir saniye. Mesela şöyle de olabilirdi. Mesela atıyorum şu an. Bir saniye. Biraz vaktinizi alacağım. Böyle bir şey de çıkacaktı karşımıza. Yine aşağı sol yapıyoruz. Ama bakın buradaki renk sarı. Bu buraya gelemez. Yani bunu yukarı alıyoruz. Sarıya buluyoruz. Aşağı sol yukarı sağ. Tamam. Şimdi öbür renge geçiyoruz. Aşağı sol yukarı sağ. Arkadaşlar bu arada küpü çözenlerin bunu yapmasına gerek yok. Bu ikinci bir yöntem.
Bir saniye. Sizin şu an bunu görmenize gerek yok çünkü böyle bir şey de çıkabilir karşınıza.
Gelmez ki.
Yapanlara söylüyorum bunu.
Yok, gelmez.
Bir saniye.
Orada biri kaloriferi yapmaya çalışıyorsa ses geliyor. Şimdi kaloriferi yakarız, döneriz oraya oraya.
Ha. Bir saniye, çok az kaldı. Gördüğünüz gibi böyle bir şey de çıkabilirdi karşınıza. Burada ne yapacaktık? Evet, burada bir saniye bir şeye bakacağım.
Başka bir kaşar rendelenecek, onu üstüne rendelersin artık.
Burada. Tamam.
Onu bilemem.
Şimdi şey yapıyoruz.
Ha, çayı da iki kat yaparız.
Şu hamleleri tekrarlayın benimle. Yan taraf yukarı.
Sen de
Bu taraf yana. Bu taraf aşağı.
poşet yapıyorum.
Bu taraf buraya. Bu taraf buraya. Bu taraf buraya. Olmadı mı? Tekrar yapıyoruz. Tekte de olabilir. Şans. Ve gördüğünüz gibi küp yine bitiyor. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.